Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Oyunun sesini kısalım. Her şeyi kısalım. Evet, videomuza like atıp abone olmayı unutmayınız. Ronaldo'nun yüzünü koymuşlar arkadaşlar. Bu oyunun geç başlıyor nedense. Arkadaşlar Free Fire hep oynuyorum. İsmim görüyoruz. Uf, başlamasaydık ismimi gösterecektim size ya. Şu an hiç ses çıkarmıyorum ama sırf videonun sesini açıyorum. Siz duyun, ben konuşuyorum. İsmim Arjun Yenilmez. Evet, ilk elimiz başlıyor. Çok heyecanlı olacak. Ve ilk el başlıyor. <clears throat> Buraya atlamanızı tercih ederim. 48 kişi varmış oyunda. Koşuyor. Evet, ilk ölümümüz geldi. Heh, şuraya gidelim. Can alacağız.
Arkadaşlar araba buldum. Bu video birazcık uzun olabilir. Bakın birlikte kralına geldim. Yok bu araba olmuyor. Hayır. Bana gidiyor. Hemen burada uzaklaşmam gerek. Sana da box basayım. İkinci leş. Dördüncü leşim. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Arkadaşlar video devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 5 kişi öldürdüm. Alan daralıyor. Ay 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 ay.
Gel lan buraya. Altıncı leş. Altı. Alan çok küçük. Geri. Yo yo, yakında arabadan ineceğim de. Çok iyi oynuyorum ya. 7. leş. 23 kişi kaldı. Bir kere zaten 23 kişi öldürdüm. Ama onun videosu yok. Boom. Arkadaşlar şunu da öldüreyim. Boom. Çık. Uzaklaşalım bakalım. Yana doğru. 9 leş. Arkadaşlar devam ediyoruz da alan çok daraldı. İyi sıkıştık. Köşeye sıkıştık. Araba da yakında patlayacak. Buradan nereye gideceğim de belli değil. Bakalım. Alan çok sıkışıyor. Şurada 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 bir adam, şurada bir adam gözüküyor ama nerede? İyi. Bir kişi öldürdüm. Canımızı fullledik. Şurada bir tam şu açıdan uçan adam olacak. Aa! Nasıl kaçarsın lan ağzının elinden? Alan çok daraldı. Alan çok küçük.
Yukarı. Yok be. Alan buraya geldi. Yo, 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 yo. Bizim de silahımız var oğlum. Bir kişi de öldü. Başka kim nerede var ki? Alan buraya geldi. Abi abi kaç! Allah! Herkes buraya gelecek. Kaç kişi? 3 kişi buraya gelecek. Yeah. İşte bunlar da böyle gidiyoruz. Bir el daha oynayacağım. Çünkü çok güzel oynuyorum. Daha yeni farkında oldum. Arkadaşlar şimdi bundan çıkıyorum. Birazcık da Brawl Stars hadi. Hadi hadi siz izin verirsiniz. Birazcık daha Brawl Stars oynayalım. İki karakter üst üste çıkardım maşallah. Yani üst üste Tera'yla Emsim oldu. Artık evet. Çok güzel oynamam gerek. Artık Tera. Oha, hemen orta, hemen orta. Kimse girmesin, kimse gitmesin, önümüz açılsın. Brock alın. Sen de git şuradan. Şunu da alabilirsiniz. Ben ortaya alacağım. Herkesin evde canı sıkılıyor biliyorum.
Kazandık beleşe yine. Tekrar. Arkadaşlar, video like atın. Yani bu videoyu like atanlar var ya, bu like atanlar. Erkek gibi erkekler ha, erkek gibi hem de. Taş gibi erkekler. Zekiler, akıllılar. Dünyanın en zekileri. Aslında atmayanlar da çok zeki. Sadece atanlar değildir. Bu dünyada herkes zekidir. Oğlum beni öldürüyor lan. Yok. Onu çıklıyorum. Gel bakayım böyle. Senin gibi bebeklerle uğraşamam hadi. Acelem var. Bir tane vurayım. Tamam. Seni ultim öldürür. Arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar video burada bitiyor. Video like atıp abone